This is the future.
Vurdun onu. Helal.
Evolution.
Oyun ağladı. Oyunu ağlattınız ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis ne haber?
Eyvallah, sağ olasın dostum. Sen nasılsın?
İyi ya. Kanka bootcamp atlamamız yok mu ya?
Zaten bu kempe atlayacağız.
Kanka sen mezarcı mısın?
Bir numarayı takip edin.
Aynen kanka. Beni takip ederseniz belki şansımız daha yüksek olabilir.
Ay, yemin ederim sesi aynı.
We will be taking off soon.
Oğlum şaka mı bu? Yok.
Hadi bakalım. Kanka ne haber?
İnanmam.
Eyvallah, sağ olasın.
İnanmam.
İyi kanka. Yan hesapla bir One Man Squad çekeyim diye girdim, bir baktım siz denk geldiniz. Kapalıydı, ona rağmen geldiniz ha. Kısmet.
Ya gerçekten var ya, şok olduk şu an.
Ya şaka yapıyorsun abi, dalga geçme bizle.
Efendim?
İnşallah şaka değildir.
Yok be kanka, yarın YouTube'da videosunu ama win almamız lazım.
İnşallah şaka değildir.
Win alırsak yarın videosunu izlersiniz.
Cihan abi hepim bizde ya, rahat ol.
Abi botlara denk geldik.
Hadi bakalım abi, beni gaza getirdiniz ha.
Vallahi.
Ama burası kalabalık oluyor kanka.
Vallahi ya. Yova.
Yan yana oynayalım kanka, ayrılmayalım. Böyle win'i çıkartalım. Mutluluğun sessizliğiyle oyunumuza bakalım.
İnşallah inşallah abi.
Aynen. Sonra da tanışma faslına geçeriz şurayı temizledikten sonra. Ama temizleyelim.
Olur abi.
Tamam.
Tamam.
İnşallah.
Ya terledim şu an.
Oğlum baya... Hayır, sakin ol kanka. Öyle bir dünya yok.
Lan heyecan.
Yok.
Ne heyecandan eğilme ayağım titriyor, sen diyorsun heyecan yap. Ah.
Kanka çok kalabalık.
Abi çok kalabalık, ben düştüm de.
Aşağı inseniz de bir kat aşağıya.
Geldim.
Ah.
Gel gel alalım seni. Gel kanka, gel burada alayım.
Şuraya geçti hemen abi.
Şurası.
Gel burada alayım. Gel burada alayım.
Geleceğim, geleceğim, geleceğim.
Aynen.
Tamam.
Burası bitti abi.
Eline sağlık.
Ha orada ileride.
Önümde biri var. Silah yok bende.
Oyna oyna kanka, oyna.
Hemen merdivende pusuyor abi.
Gidiyorum.
İmkansız çünkü silah yok bende.
Tamam.
Merdivende ha. Güzel. Arkadan geldi.
Ha işte.
Cam basıyorum ben de. Göstermeyin kanka, hepimiz birlikte yaşayalım. Win'i takımcak alalım.
Tamam. Bu da düştü. Tamam.
Abi burada biri var mı?
Altta biri var, alta gel.
Üstte biri var.
Aa, aşağıdan geldi.
Alt kata. Altta altta.
Alt var.
Vurdun onu. Helal.
Güzel.
Helalsin kanka. Of kanka biz iyi bir takım
Tam
Tamam, bandaj bende de var.
olduk ha. Ne dediniz?
sırasını alabilir miyim?
Var ya.
Biraz profesyonel oynuyoruz da.
Vallahi.
Tam denk geldik.
Hadi bakalım.
Vallahi abi
Bu sonda şeyi aldınız.
YouTube'a pek fazla giremiyorum.
ben de çok bakıyorum ya.
Kanka şunun içerisi şuraya oynayalım.
Düşman görüldü.
Gel gel. İşaretimi gördün mü? Oraya çok vurdum kanka.
Gördük abi.
Ben git, ben arkadan bakıyorum. Kaçtı, arkaya kaçtı.
Arka eve kaçtı.
Watch out!
Tamam, var mı bana destek?
Şu tarafa.
Geldik.
Geliyoruz abi.
3 tane.
Marked a
Şuraya girdi.
Güzel.
location.
Önümde kanka.
Önünde var. Gelirsen abi.
Ne oluyor lan? Tamam kolay. Solumuzda var kanka şu binada.
Düşman görüldü.
Oraya doğru oynayalım mı?
Oynuyorum ben.
Tamam kanka. Sizdeyim. Koş pek. Tupek koş. Sağ. Bot. Bot değil, bot değil, bot değil.
Bot o.
Yok.
O düştü, o düştü.
Cover'dayım ben kanka.
Seni al, seni al.
Tamam, onu da aldım.
Helal.
Aldım onu. Aldım onu.
Aa, ortalık kanka bootcamp'e bize
Tamam.
Ön tarafa var.
Watch out!
dair olmadı ha.
Marked a location.
Şuradan baygın yaptım ama.
Enemies ahead!
Bootcamp var ya şu an diyor ki oğlum böyle bir takım nasıl geldi bize?
Rushlayın, rushlayın arkadaşını abi.
Oğlum böyle bir takım nasıl geldi bize?
Rushlayın, rushlayın arkadaşını abi.
Saplıyorum.
Oynayın.
Güzelsin.
Eline sağlık kanka.
Tam burası bitti.
Sol arka kaldı.
Tamam.
Bu taraf kaldı.
Düşman görüldü.
Bir de tepe var. Gelin gelin ortayı tekrar girelim mi?
Güzel.
Cam.
Abi halen var ya, yani heyecandan elim titriyor, oynayamıyorum.
Ay vallahi sabahtandır girip ölüyoruz ya.
Easy, sıkıntı yok. Korkma yok. Kanka bot değil onlar, taklit
Ya yanımızda sen
Sefer bayağı aldı.
yapıyor. Taklit yapıyor, bot değil.
varsın abi. Aldım. Bot değil miydi? Değil, bot değil galiba.
Botmuş.
Enfor'u alacaksın mı alayım mı ya?
Yok yok gel şu botlara doğru gidelim. Kanka Avrupa sıralamadayım.
Kasıyorsun galiba.
Tam ilk 3'teyiz 5'teyiz, video izlenmiyor ya. Sevmiyorlar ama One Man Squad'da böyle rastgele takımını çok seviyorlar ya. Direkt like atıyorlar.
Ama takımın sağlam abi ya.
Ha?
Dedim şey takımın bu sıralama takımı sağlam ya.
Pause takımı.
Aynen aynen, sağlam sağlam.
Ben de sağlamım abi, benim de yaz.
Hadi hepimiz sağlamız kanka.
<laughs>
Ha, arkada arkada sıkıyorlar.
Watch out!
Tamam. Beraber oynayalım da.
Olur olur. Fazladan dürbün olan var mı? 4-6.
Bende var. 3 var, 4 var.
4 var bende abi.
Alırım kanka.
At onu.
Loot bile yapmadım abi.
Bot geldi bot.
<laughs>
Nerede kanka? Burada mı?
Sana 4 atayım. Burada attım.
Bu taraftan silah sesi geldi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Kanka 4 kişi tamamlayalım şu oyunu. Son adama da tavayla hepimiz dalalım ya.
İnşallah abi.
Aynen.
Gelin.
Nerelisiniz bu arada?
Biz Muş.
Abi biz Muşluyuz, Bartın.
Muş.
Aha.
Evet. Ama Avrupa'da yaşıyoruz.
Ha. Çok güzel ya. Nasıl kanka onlar aralar?
20 MS ile oynuyoruz. Bot gibi oynuyoruz ya.
<laughs> Yok estağfurullah ama ya bootcamp'in içinden geçtik kanka. Oyun ağladı, oyunu ağlattınız ya. Maşallah.
Abi bootcamp'ten tekrar sıkıyorlar da.
Bootcamp, aynen bootcamp, bootcamp.
Aynen. Bot var yanımda.
Cihan abi vursun.
Eyvallah kanka. Yok lan gerek yok, rank kasmıyoruz ki.
Diğer hesapta kasıyor.
Değer hesap kanka benim çok sağlam. Bir de mecbursun kanka bot vurmaya.
Dur dur abi şunlara yazayım.
Şunda 3 kask vardı kanka. Ulan ben seni göremiyorum ama.
Arka mı geldi?
Oynuyor muyuz aşağıya? Gördüm adamı.
Bir bottu.
Şurada. Şurada abi. Bayağı bir bot.
Şurada kanka adam ya.
Oynayalım abi istersen. Kimse yok.
Gitti.
Kaçacak büyük ihtimalle o.
Nerede? Yine işaret atan.
Halen var ya, halen elim ayağım titriyor yemin ediyorum.
<laughs>
Bir işaret tamam.
Şurada bir kişi vardı.
Helal kanka.
Uzaktan sıkıyor buraya. Birisi.
İçeride adam vardı.
Şurada hala duruyor. Rushlasanıza kanka oraya. Çok rahat vurursunuz. Oraya rushlayın.
Abi
Abi.
Çukurda.
rushlıyoruz. Memo dikkatli ol.
Rushlayın, ben de buradan destekleyeceğim.
Ekranım terledi ya.
Geliyor. Bayağı sıktık.
Kanka şurada diğeri de. Şurada sizi kesiyor. Tamam onu da aldım ben.
Dur M416 çekeyim.
Bir kit basayım abi.
Memo.
Elinize sağlık. <laughs> Kanka oyunda adam kalmadı.
Senin de abi.
Ne yaptık oğlum? Bir maç daha atalım mı?
Abi güzel oldu aslında.
He, ne?
Seninle karşılaşmak.
Vallahi çok güzel oldu hem de ya.
Drop attı.
Ben de çok memnun oldum. Çok saygılı, çok mükemmel insanlarsınız ya.
Gerçekten çok
Vallahi.
Eyvallah abi.
teşekkürler abi.
Başlayacağız.
Yaşlar kaç kanka?
25 ve aşağısı. Benim 25.
25, 22. Benim de 22.
Çok güzel ya.
Biz benle Hot Tupac 22 yaşındayız. Bir de birinci sınıftan beri arkadaş.
<laughs> Aya bayağı iyi.
Evet.
AVM almak isteyen var mı? Burada AVM var.
<laughs> Yok abi.
Yok abi. Kullanmıyoruz fazla.
Okey aldım o zaman kanka.
Sende Godzilla'sı var, sen kullan.
<laughs> Bir iki fantezi yaparım ben de. Ana ben de bunda bu şey, Godzilla bunda yok.
Aha.
Bunda hiçbir şey yok kanka ya. Deri.
<laughs> Godzilla bunda yok.
Ama yaşınıza göre çok olgun insanlarsınız arkadaşlar ya.
Eyvallah abi sağ ol.
Kız arkadaşım mı diyeyim ne diyeyim şurada dedim mezarcı yani Can abiyle oyundayız. O da dedi oyundaki 90 kişiden 70 kişisi mezarcı.
Ha, değil mi? <laughs>
İnanmadı. Aynen inanmadı.
Biz de inanmadık ama başta.
O zaman aynen.
Vallahi.
Ha.
Buradan selam olsun o zaman inanmayanlara.
Ben, ben dedim kesin ses kaydı filandır.
Cihan abi sen bir selam at şuna belki inanır. İsmi Sema.
İsmi neydi? Sema. Buradan sana selamlar olsun bak, sevgilin de burada.
Sema.
Hadi bakalım iyisiniz. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Abi daha sevgili değil, sıkıntı orada.
<laughs>
Aga be! Allah mutluluğunuzu daim etsin. Olsun, belki bu saatten sonra olursunuz ha.
Abi.
Ya ben de her gün YouTube'a video atayım kararı aldım. Her gün saat 11'de sabah eskisi gibi. Aa, ekran kaydı alındı. Ben de her gün YouTube'a videoya geri döndüm kanka da.
Kim aldı onu?
Onun için video çekeyim diye girmiştim. İyi denk geldi ya.
İyi yapmışsın abi ya. Bir şeyler öğreniyoruz.
Aynen.
At videoları.
Teşekkür ederim kanka ya. Videolara like atın ama hayır. Ya yat aşağıya.
Oh,
Bu ne ya?
maşallah.
Kanka yanındaymış, ölüyordum. Refleksle vurdum ya. Yanlışla vurdum adamı.
Vallahi
Son adamları tavalıyor muyuz ama son adamı?
ne olur.
Olur abi.
Aha, bir yere çatışıyorlar, duymuyorsun
Evet önümdeler.
Watch out!
önünde.
Onlar ileride.
Tupac koş bakalım. Dikkatli ol, ölme.
Abi bu arada benim ismim Memo.
Memo. Memnun oldum.
Evet.
Zaten bizimkiler belli.
Ben de memnun oldum abi.
İbo bir de Sino. Bizde böyle abi.
<laughs>
Yani tam isim yok.
En iyisi kanka. Dikkat et
Watch out!
Burada koşuyor abi.
kanka.
Dibimde biri var.
Bayağı uzaktaymışım ya.
Ya şansı yere yatmış. Burada hemen.
Watch out!
Nerede?
Önde yere yatmış.
Tamam bu bitti.
Süper.
Kanka alan dışısınız. Kaldır seri gel.
Alana gel, alana gel.
Diyorum.
Ha galiba ben de yetişmeyeceğim.
Yetişir yetişir kaldır. Aa Tupac.
Yo benim canım gidiyor mesela. Benim kendini düşürüyor.
Çok mu gidiyor?
Ben öldüm galiba. Olsun ya seni izlerim abi.
Vay yana.
Bir şey olmaz.
Aga be.
Arkamdan ses geliyordu abi. Yanımdaydı adam. Öldüğüm yerde.
Tamam bitti.
Öldü alan o da.
Ya
Bitti ya. Aga
Aa alana öldü ya.
Değil mi?
be.
Tüh.
Son takımmış be. 9 kişi vardı.
Alacak Tamam abi.
eline sağlık abi.
Ha, sizin de elinize sağlık kanka.
Kaçla göz arası o kadar.
Vallahi. Kaç kill?
<laughs>
Oo. Bak bak hasara bak. İbo'daki 1200. Hadi bakalım. Kanka toplamda biz 16, 22, 30, Ne?
İyi. Bayağı kill aldık abi ya.
32 35 kill
Arkadaşlık
Yo bayağı aldık vallahi.
mi?
isteği attım abi.
Yanlış mı saydım ya? 35 kill mi? Ha? Yalandır lan.
Yo doğru galiba öyle.
Ya niye ya? Önce hesapladım 31 çıktı, sonra dedim ki ya yanlıştır herhalde. Aklım direkt oraya gidiyordur falan ama gerçekten de öyleymiş ya, şansımıza tüküreyim.
Atalım abi ya.
Eline sağlık vallahi bayağı güzel oynadım.
Sizin de elinize sağlık. Ama bunu bir YouTube'unu kapatalım, bir bunun videosunu kapatalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar <laughs> birlikte mi tek tek mi?
<laughs> Ya dur, izin vermiyor ki konuşayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi Sinan.
Seviliyorsunuz.
Aa bak bu güzeldi kanka. Arkadaşlar videomuza like atın ve her gün saat 11'de videomuz gelecek. Haberiniz olsun. Bir başka videoda görüşürüz.
Abi
Sino, Tupac ve İbo. Seviliyorsunuz kanka.
Sen de <laughs> eline sağlık.
Teşekkürler abi.
Görüşürüz.
Sen daha çok seviliyorsun abi.
Like like
seviliyorlar.
Milyonlarca seviliyorsun.
like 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 like. Eyvallah kanka.
Like.
Like atmayı unutmayın.
Likelayın kanka. Aynen.